Merhaba arkadaşlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olur, beni desteklerseniz sevinirim. Arkadaşlar, bugün sizlerle yazlık örgülere yakışan hoş, sade, güzel bir örgü öreceğiz. Bu modelimizin ön yüzü de aynı, arka yüzü de aynı arkadaşlar. Örülmesi kolay, hoş, güzel, sade bir model. Modelimiz 6 ilmek ve katları olarak ilerliyor. İpim merserize bir ip, şişim 4 numara. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Modelimi örmeye başlıyorum. Arkadaşlar, ben modelimi örerken lastik örmedim. Siz dilerseniz lastik de örebilirsiniz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ilmek. İki tane ters ilmek. Kenar ilmeği, bir düz ilmek, iki tane ters ilmek. Şişimi doluyorum. İki tane ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, iki tane de ters ilmek. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, iki tane de ters ilmek ördüm. Tekrar şişimi doluyorum. Bu birinci modelimizdi arkadaşlar. Tekrar şişimi doladım. İki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters, bir düz, iki tane ters ilmek. İkinci modelimizi de kurduk. Tekrar şişimi doluyorum. Yine iki ilmeğimi yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters ilmek, bir düz ilmek ve kenar ilmeği.
Örgümüzün ön yüzünde ilk kurulumunu yaptık. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, bir ters ilmek, artırma yaptığımız ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Tekrar şişimizi doluyoruz. İki düz ilmeğimiz var. Yönünü değiştiriyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters ve artırma yaptığımız ilmeği de ters olarak örüyoruz. Tekrar şişimizi doluyoruz. İki tane düz ilmeğimizin yönünü değiştiriyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters ve artırma yaptığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters ilmeğim ve kenar ilmeği. Örgümüzün arka yüzünü de tamamladık arkadaşlar. Tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ilmek, bir ters ilmek, artırma yaptığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Burada artırma yaptığım ilmeğim, yanında da düz ilmeğim. İkisinin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve artırma yaptığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeğim, yanındaki düz ilmeğim, ikisini yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve artırma yaptığım ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir önceki artırma yaptığım ilmeğim ve yanındaki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters ilmek, bir düz ilmek ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, Bir ters ilmek, artırma yaptığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeğim, yanındaki düz ilmeğim. İkisinin yönünü değiştiriyorum. İkisini düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve artırma yaptığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Artırma yaptığım ilmeğim, yanındaki düz ilmeğim, ikisinin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters ve artırma yaptığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir önceki artırma yaptığım ilmeğim ve yanındaki düz ilmeğim, ikisini yönünü değiştirip birlikte örüyorum. Bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyiz arkadaşlar. Artık modelimizi uyguladık. İlmeklerimizin yerleri belirgin. Bir sıra daha örelim. Kenar ilmeğim, bir düz ilmeğim, bir ters ilmeğim, artırma yaptığım ilmeği de ters olarak örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir önceki artırma yaptığım ilmeğim, yanındaki düz ilmeğim, ikisinin yönünü değiştirdim. Birlikte ördüm. Bir ters ilmeğim, bir düz ilmeğim, bir ters ve artırma yaptığım ilmeği de ters olarak ördüm. Şişimi doladım. Bir önceki artırma yaptığım ilmeğim ve yanındaki düz ilmeğimi birlikte ördüm. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, bir ters ilmek ve artırma yaptığım ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir önceki artırma yaptığım ilmeğim ve yanındaki düz ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Bir ters ilmeğim, bir düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Örülmesi de kolay, gösterişli, hoş, güzel bir model. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.